Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte multi ile başladığımız seride Avusturya Prusya serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümde yatırımlarımızı yapmıştık. Şimdi devam eden yatırımlarımız var tabii ki. Ee, bazı bölgelerde devlet yönetim binası gerekiyor. Moravya, Bohemya, Lombardiya, Venedik, Bekes. Her yere lazımmış anasını. Yapalım. Devletimiz için vergi almak için yapalım abi. Önemli değil. Ne yaptınız hocam siz?
Ortalık karışık hocam.
E, alıyorsunuz mu toprak?
Nasıl?
Yani birilerinden bir şey alıyor musunuz?
Yok hocam.
Hmm. Alman gerekiyor ya. İstiyorsan bir Boğdan'a savaş açayım. Sene kırk dörtte falan. Bir Rusya'yı yenelim abi. Abim.
Buğdana savaş açarsan Osmanlı girer hocam.
Ya Osmanlı kim ya? Osmanlı bu arada kesinlikle geliyor.
Bu çünkü şey protektoryasın da ben dur.
Hmm. Oraya da bir kıtlığımız varmış. Hemen onu halledelim. Fransa'dan alınabilir. İspanya'dan al. Tarım önemli. O yüzden alete abanıyorum.
Hocam. Osmanlı'da bile bu kadar parasal sıkıntı çekmemiştim yani.
Hı? Niye?
Hı?
Niye?
Ne bileyim, borç içinde yüzüyoruz şu an.
Allah Allah.
İttifak olsak borcunu üstlenirdim hocam.
Yani o kadar paran var yani.
Benim yüz K gelirim var.
Nasıl yaptın o kadar?
altmış K'ydı yüz K'ya çıkardım. Tam yüz K. Bastım hocam. Binalarımızda son durum ne? on hafta. Ordumuz çok süper. Ne geldi? Oğlum hep yani çıkacaklar bak, ayaklanma çıkacak. Buradaki sonuç neymiş?
Bir saniye hocam.
yetmiş. Hmm.
Bir saniye.
Sıkıntı yok hocam. Biz de şu binalardan bakalım bir. Durum nedir ne değildir.
Şimdi Magdalenburg'u aldık. Bir tane daha var ondan. İttifak olduklarımı mı alıyorum acaba yoksa?
Bilmiyorum abi, ben de onu çözemedim tam da. Sanki olmadıklarını da alıyorsun gibi ya.
Neyse bir tanesini aldık.
Kömürde sıkıntımız var, hemen onu halledelim.
Kötü namımız yüzde üç. Arttı. üç.
Kömür sıkıntımız var. Kömür basalım abi. Kömürü abanıyorum aga.
Bazı madenler patlayıcı teknolojisine ulaşmayıncaya kadar bayağı zarar ettiriyor. Patlayıcıdan sonra bayağı kar ettiriyor.
Evet evet. Ya bir yerden sonra seksenlerde yetmişlerde iyisin. Aa, Çin İspanya savaşı başlıyor. Oo, bu savaş İspanya kazansa kazanırsa acayip şey dönecek. İstila öncesine çevir diyor.
O kötü namdan dolayı oluyor.
Oldu lan, savaş mı bitti? Aa, ayaklanma çık. Uygurlarla ayaklanmaya çıktı abi. Bayrağı da Osmanlı bayrağı.
Nerede?
Çin'de
Çin'de. Vay be.
destekleyemiyoruz mu? <laughs> İstila öncesi haline gerilet var.
Saksonya ile birleşiyoruz.
Bayağı yanımızda İngiltere, Rusya, Prusya, Amerika, İspanya olabilir diyor.
Seninle niye hala müttefik olamadık ya?
E dolmuş. Yok.
Aramızda otuz beş. Biraz teknolojiden ordudan ilerleyebilirim aslında da topluluktan da ilerlenebilir. Şuna geç. Şuna da geçek. Madde kıtlığı yaşıyoruz. Rus pazarıyla Prusya pazarından alalım. Hala kıtlık yaşıyoruz. Al hacı al. Tamam. Demirde sıkıntım var hala. Nasıl olabilir ya? Demir abanacağız abi o zaman. İspanya'ya sen mi zarar veriyorsun?
Yok.
İlişkiye zarar. Hmm. O sana yapıyor.
Yapsın hocam, ne olacak?
Güzel. Ne yaptınız ekonomi hocam?
Ekonomiyi toparladık. Fena değiliz. Bir iki toprak da aldık. Bekliyoruz. Fabrikalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Alet atölyesi basıyorum şu an.
Ben de demir basıyorum ya. Demir eksiğim var.
Ben demiri bastım. Bayağı demirim var ama.
Ben alabilirsem Tunus'u falan Cezayir vassal almayı düşünüyorum.
Fransa'nın elinde.
Benim elimde olur abi.
Kötü nam, kötü namlı olduk. Yüzde yirmi yedi olduk.
Sardinya'ya savaş açsam kim gelir? Gelirler mi sence?
Gelebilirler.
Biraz bekleyelim bari. Oğlum iki yüz on bir kötü namı var la Çin'in.
Bayağı bir kömür ihtiyacım var.
Bakayım ben de.
Demir ihtiyacım bitmemiş.
Demirimi biraz azaltmışım da. Bayağı odun ihtiyacım var. Odun basayım.
Dünyada ikinci üreticiyim. Birincisi İngiltere. Kömürde.
Ama yetmiyor değil mi?
Demirde üçüncüyüm. Fransa benim önümde.
Ben de dördüncüyüm demirde.
Tahılda çok kötüyüz ya.
Bu kim lan?
Osmanlı ne yapmış gayri safi yirmi. yetmiş iki. Bu ne kadar hızlı artıyor millette ya. Aban abi aban. Kurşun. Ee, odun yetmez biraz. Basalım biraz daha odun. Demir halledeceğim hocam. Bir tık demir sıkıntımız var. Hemen onu da halledeyim. Ülkeniz nasıl hocam? Fethediyor musunuz Emet'te?
Geliyor hocam. İki tane yaptık işte, bekliyoruz. Kötü namımız biraz düşsün.
Yapın yapın. Boş ver kötü namı.
Gelse evet gelmiyor. Onu bekliyoruz.
Arkanızda Avusturya var. Korkmayın.
<laughs> Hükümdarın özelliği kötü ya. Haydut özelliği var. Buna kötü nam düşmesi çok az.
Bir ittifak olaydık. Sen şu anda ittifakın var mı?
Hı?
İttifakın var mı şu anda?
Var herhalde. Şey,
Savunma paktı kurduk bari beraber. Attım hocam.
kolonicilik geçireydim biraz kolonilerden sömürürdüm. Onu da yapamıyorum. Şerefsizler istemiyor. Kim karşı çıkıyor? Kırsal kesim. Hükümette var mı kırsal?
Bir video şey hemen bir sevleyeyim abi. Tamam.
Sanayicileri de hükümete alalım. Bir tane daha ülke geldi.
Hoş geldi, hoş geldi. Gel vatandaş gel. Bu Prusya malları bunlar.
Verimsiz ticaret yolları hemen kapatacağım. Hmm, ihraç ediyoruz. Hmm, eşit. Durum nedir? Biraz odunda kötüyüz.
Bir daha deneyeceğim koloniyi. Direkt isyan çıkartmaya çalışıyor psikopatlar ya.
Abanalım böyle tahtaya. Tahta tahta. yüz on K gelirim var. Siz ne yaptınız hocam?
Allah hocam ne yapalım? Hmm, nüfusumuz düşmüş biraz.
Birini fethedesim geliyor ya.
Oğlum kendim... Ha. Hmm.
Ne oldu?
Ya devrim devrim hay devrimine sıçacağım ya.
<laughs>
Bir de haftada artı on artıyor. Ya sömürü yapmak istiyorum ben. Kabul ettiremiyorum bir türlü. Karaktersizler ya. Ulan biz de sömürelim. Biz de istiyoruz bir şeyler kazanalım.
Abi bize yok mu?
Hükümeti de bozamıyorum.
Böyle bir beş yüz K eksi gelirim olsun ama abanayım şöyle abi. Dokunma atölyeleri.
Hocam mülke dayalı mı? Varlığa mı statüye dayalı mı?
Ee, onu şey yazıyor abi. Bak şeyini.
Mülke dayalı daha iyi yani. Zenginler oy versin.
Zenginler de versin hocam.
Artı veriyoruz güzel.
Hop şöyle inşaat sektörümüz. Zarara gireceğiz ki ülkemiz refaha çıksın hocam.
Hocam tabii.
Hala demir kıtlığımız var. Papalıkla savunma paktımız var. Papalıkla ittifak bile kuramıyoruz hocam. Kurabiliyoruz yani.
Vay be hocam.
Ya biz de öyle delikanlı adamız. Milliyetçiliğimiz açıldı. Şimdi şöyle bir vergilendirmeden gidelim. Sonra ordudan gideceğim ya. Yine bir git.
Bir tane daha devletle birleştik.
Güzel güzel.
Ben hazineyi dolduruyorum. Biraz da olsun sonra vergiyi biraz basacağım.
Full mü vergin?
Hmm. Hatta biraz kısak yarıya getirdik.
Benim yüz yedi K gelirim var. Odunla demirde biraz sıkıntımız var. Onu halletmemiz gerekiyor. Odunla demiri abanıyorum.
Neyse burada da videoyu noktalayalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir veya ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza yol verirsiniz. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.